İçinde bulunduğumuz hafta Dünya Böbrek Haftası'ydı. Türk Nefroloji Derneği de özellikle böbrek sağlığımıza dikkat çekmek için bir basın toplantısı düzenledi. Şimdi özellikle böbrek sağlığımızın önemini, böbreklerimizi nasıl korumamız gerektiğini bugün Türk Nefroloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Nefroloji Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bülent Altun'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sizler de Facebook, Twitter adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Arzu ederseniz bize mail atabilirsiniz ya da bize telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız şimdi tüm iletişim bilgilerimizi altyazıyla ekrana getiriyorlar. Biz de sohbetimize başlayalım. Şimdi kalp sağlığımız, hatta medyada kalp sağlığına çok önem verir.
Hı hı.
Kalp sağlığı ile ilgili bir sürü haber yapılır. Genelde böbrekler biraz medyanın da gözünde üvey evlat muamelesi görür.
Çok geriye, evet. Doğru.
Ancak siz böyle işte Türk Nefroloji Derneği gibi dernekler özel günleri vesile edince gündeme geliyor.
Özel günlerdir.
Böbreklerimizi bize bir tanıtır mısınız? Ne işe yarıyor böbreklerimiz?
Böbrek aslında tabii sadece genel olarak baktığımızda bir süzme faaliyetiyle tanınan bir organ ama vücudumuzdaki su, tuz ve birçok mineralin dengesini sağlayan bir organ. Dolayısıyla bir böbreğin süzmesinde bir yavaşlama vücutta 200'ü aşkın toksik maddenin, zararlı maddenin birikmesi anlamına geliyor. Tabii çok sayıda bir birikim ortaya çıkınca değişik maddelerden böbreğin hasarı durumunda etkilenmeyen bir sistem yok. Yani beyniniz, kalbiniz, akciğeriniz, bağırsak sisteminiz, iskelet sisteminiz, kas sisteminiz. Yani dolayısıyla yaşam için süregelen bir kimyasal ortamı sağlayan bir organ böbrek. O nedenle böbreğin işlevi dediğimiz zaman aslında saatlerce üzerinde konuşulabilecek bir kavram. Ama özünde örneğin çokça bilinmez ama kan hücrelerinin üretimi için böbrekten hormon salınır. Dolayısıyla hiç öngöremediğiniz birçok işlevi var. Hatta hala belki bilmediğimiz işlevleri var. Zaman içinde öğreneceğimiz noktalar var gibi duruyor.
Şimdi böylesine önemli bir organ, aslında bizlerin fazla tanımadığı organ böbreklerimiz hastalandığında peki ne tür belirtiler ortaya çıkıyor?
Evet.
İlk evreler ve son evrelerde hangi yakınmalara yol açıyor?
Bu konuda biraz böbrek şanssız, daha doğrusu fedakar. Yani biz böbrekleri genelde kadınlara benzetiriz. Çok fedakar ve çalışkan organlar.
Hı hı.
Şöyle ki günde 180 litre mesela süzme fonksiyonu yapıyorlar.
Hı hı.
Ama öte yandan süzmesi %10 düzeyine inene kadar fazla bir semptom ya da şikayet yaratmıyor vücutta. Çok fedakarca çalışmaya devam ediyor. Düşünün, vücudunuzda herhangi bir organ %10'a indiği zaman ne kadar işlev görebilir? Görmeniz, beyniniz, ama böbrek öyle değil. %10'a inmesine rağmen süzme hızı, bakıyorsunuz kişi yaşamın içinde, hiçbir sıkıntısı yok. Dolayısıyla semptomlar açısından biraz şanssız bir organla çalışıyoruz biz nefrologlar olarak. Genelde hastanın şikayetleri demin bahsettiğim gibi kan üretimiyle ilgili hormonun azalmasından dolayı kansızlıkla örneğin gelebiliyor. Kan basıncı yükseliyor bu hasta grubumuzda. Baş ağrısıyla karşımıza gelebiliyor. İdrarda renk değişikliği bazen. İdrarın beklerken köpürüyor olması. Bunun yanı sıra işte geçmişinde hipertansiyon, diyabet öyküsü olması. Bunlar bize bir miktar ipucu olarak karşımıza çıkıyor. Ama gerçekte hani şu olunca da böbrek yetmezliği aklımıza gelir diyeceğimiz çok da bu duruma özgü şikayeti olmuyor hastanın.
O zaman belki de özellikle böbrek kontrollerinin önemi herhalde ortaya çıkıyor.
Güç o yönden. Çok doğru söylüyorsunuz. Evet. Evet.
Risk gruplarını biraz sonra konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sağlıklı bir insanın da böbreklerini kontrol ettirmesi gerekir mi?
Gerekir. Gerekir.
Öyle mi? Peki ne sıklıkla böbrek kontrolü yapılmalı?
Şöyle yılda bir böbrek kontrolü yaptırmak gerekiyor. Neden sağlık dedik? Demin risk faktörlerini konuşacağız gerçi ama aslında birçoğumuz kan basıncımız yüksek ya da şekerimiz var, farkında da değiliz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sağlıklı kısmı bile biraz tartışmalı oluyor.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla her kişinin ki böbrek hastalığını taramak da çok kolay. Yani yapmanız gereken şey bazı ufak kan tetkikleriyle süzme hızını belirleyebiliyoruz. İdrara bakıyoruz. Protein kaçağı ya da idrarın mikroskopisinde kan ve buna benzer elemanlar var mı diye. Yani çok basit bir tetkikle grubuyla bunu taramak mümkün. Herkesin yılda bir şekerine baktırması, tansiyonunu ölçtürmesi, basit böbrek tarama testleriyle böbreğine baktırması önemli.
Hı hı.
Ama diyabeti, hipertansiyonu, ailede bu hastalıkların öyküsü varsa, ailede böbrek hastalığı varsa, yaşı 60 yaşın üzerindeyse bu grup biraz daha bu dediğimiz kurallara daha fazla yoğunlaşması lazım ki bunlar daha fazla risk altındalar özünde.
Şimdi diyabetlilerin risk altında olduğuna vurgu yaptınız.
Evet.
Hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi bir tip 1 diyabet var, Diğer tarafta tip 2 diyabet var.
Tip 2 diyabet var. Evet.
Hangi diyabetlilerde daha çok böbrek hasarı riski var? Ve böbrek hastalarında herhalde kontrol muayenelerinin, diyabet hastalarında böbrek kontrol muayenelerinin sıklığı daha fazla olmalı.
Daha fazla olmalı. Doğru.
Evet.
Evet. Şimdi tip 1 ile tip 2 arasında şöyle bir farklılık var. Tip 1 diyabet daha çok genç yaşta sesli bir tabloyla tanı alan durum. Ve bu durumda böbreğin hasarı yavaş yavaş eğer belli faktörleri kontrol edemiyorsanız ortaya çıkıyor. Tip 2 diyabet dediğimiz daha çok şişmanlıkla, kan basıncı yüksekliği olan bireylerde daha sık karşımıza çıkan tablo. Tip 2 diyabette tek başına diyabet değil, diyabetin yanı sıra diğer faktörler birlikteliği var. Ve bu diğer faktörler, başta kan basıncı yüksekliği, böbreği çok daha fazla etkiliyor. O nedenle baktığımızda tip 2 diyabet grubunda daha tanı alır almaz hastalarımızın %30-35'inde böbrekte sorun görüyoruz. Tip 1 biraz daha tedricen yıllar içinde böbreği etkileyebiliyor. Eğer tedavi etmezseniz bu grupta da %20-25 oranlarında. O nedenle tip 2 diyabet biraz daha farklı bir sistemle böbreğe olumsuzluk yaratıyor.
Şimdi hipertansiyonun da böbrek yetmezliği için bir risk olduğunu biraz önce belirttiniz.
Evet.
Şimdi hipertansiyonlu bir hasta eğer ilaçlarını düzgün alırsa, kan basıncını normal seviyede dengede tutarsa gene de böbreğinin bozulma riski var mıdır?
Hı hı. Yani hipertansiyonla böbrek arasında zaten çokça ilişki var. Hipertansiyonun gelişiminde böbrek önemli bir faktör. Geliştikten sonra böbrek hasarı bu grubun %20'sinde ortaya çıkıyor. Hipertansiyon başka bir nedenle böbrek hasarı var ise onu ilerletiyor. Yani sorunuzun kritik noktası belki de burası. Mesela bir diyabetik hastada hipertansiyon varsa hastalık çok daha hızlı ilerliyor. İşte farklı bir nedenle böbreği hasarlanmış kişide tansiyon varsa hastalık hızlı ilerliyor. Tansiyonun kendisi de böbreği bozabiliyor ama bu biraz daha uzun zaman limitinde etkin kontrol edildiğinde bu risk tabii ki çok çok düşük tarafa geçiyor. Ama başka bir böbrek hasarı söz konusuysa tansiyonu kontrol etmezseniz yine olay ivmelenerek devam ediyor. Diyabetliler bu yönden en tipik örnektir. Diyabetik hastada hipertansiyon varsa sanki arabanın gazına basmışsınız gibi hastalık çok hızlı bir şekilde ilerleyiş gösterebilir.
Tabii bu da birazcık insanların hem diyabet olsun hem hipertansiyon olsun görünürde çok Belli etmeyen kendilerine hastalıklar, derinden sinsice ilerleyip başka organları etkileyen hastalıklar.
Evet.
Hani bu yüzden hastanın birazcık sağlık bilinciyle kontrollerini ihmal etmemesi çok önemli, sizin de vurgu yaptığınız gibi.
Kesinlikle.
Şimdi tabii bir de diğer yandan yaşamsal risk faktörleri, değiştirilebilen alışkanlıklarımız var.
Evet.
Şimdi yaptığınız basın toplantısında özellikle tuzun zararına dikkat çektiniz.
Evet.
Biz Türk toplumu olarak ne oranda fazla tuz tüketiyoruz ve neden biz fazla tuz alıyoruz diğer toplumlara göre, batılı ülkelere göre?
Yani sondan başlamak gerekirse biz yoğun tuz tüketiyoruz ve bunun ana kaynağı aslında iki nokta. Biri ekmek tüketimimiz yoğun.
Hı hı.
Ekmeği son yapılan uygulamayla içindeki tuz miktarı azaltıldı. Ortalama tüketime baktığınızda daha önceki tüketimin 1 gram kadar toplum ortalamasında tuz açısından azaltıldığı anlamına geliyor. Yani 0,25 gram tuzdaki ekmekteki tuz azaltıldı. İkinci nokta tencereye annelerimizin eklediği tuz. Üçüncü de işlenmiş gıdalar. Dolayısıyla işlenmiş gıdaların içinde de en çok kahvaltılıklar öne çıkıyor. Yapılan çalışmalarda bu görünüyor. Dolayısıyla bizim bu bağlamda yapmamız gereken iki şey var. Bir, ekmekteki tuzu tabii halkın tadını kaçırmadan, çünkü tuz önemli bir faktör biliyorsunuz diyette. Yavaş yavaş ekmekteki tuzu azaltmamız lazım. Ekmek tüketimini biraz daha aşağı çekmemiz lazım. Dolayısıyla ekmekte kullanılan unun kalori düzeyi de bu konuda önemli. Doygunluk hissini yaratması açısından. İkinci noktada annelerimize eğitmemiz lazım ki tuzu azaltalım. Yani ortalama iki çalışma verisi 14 ila 18 gram tuz tüketiyoruz.
Zaten çoğu kişide şu var toplumda. Bir yemeğe, birisi de misafirliğe gidiyorsunuz ya da bir restorana, daha kimse tadına bakmadan tuz ekliyor.
Evet. Tuz, evet, evet.
Şimdi mesela biz sofradan evde tuzu ben kaldırdım.
Süper, süper.
Karabiber, mesela tuz yerine karabiberle ya da baharatla tat vermeye çalışıyoruz. Doğru bir yöntem herhalde, değil mi?
Yani ikisi arasında beyinde ilişki olduğuna dair son dönemde çalışmalar var. Hani aldatıyorsunuz beyninizi aslında.
Öyle mi?
Hani acıyı yiyerek tuzlu algısı doğuruyorsunuz ama buradaki kural şu açıkçası. 3 ila 4 haftada insan beyni tuz ihtiyacını öteleyebiliyor. Yani 3-4 hafta biraz acı çekebilirsiniz tuzsuz yiyerek ama 3-4 hafta sonra bu sefer yemekteki tuz sizi rahatsız etmeye başlayacaktır. Onun için bir süre tanımak gerekiyor. Biraz da tedricen yapmak lazım. Çok ani refleksler bazen yaşamı karartabilir. Onun için yavaş yavaş zamana yayarak tuzu azaltmak lazım. Bence ekmek burada önemli bir faktör. Ekmeği azalttığınız zaman ya da tencereye işte biz bir çay kaşığında 6 gram kadar tuz var. Yani onu tepeleme değil de biraz üstünü şöyle sıyırarak koymaya başlamak bile ilk adımlar.
Peki, Tuzdan fakir, sağlıklı böbrek dostu bir sofra nasıl hazırlamalıyız? Neler o sofrada çok yer almamalı?
Valla aslına bakarsanız yani bizim için diyet dediğimiz şey şu. Sebze meyve ağırlıklı, potasyum ve kalsiyumdan zengin. Onun yanı sıra tuzu azaltılmış. Beyaz et, kırmızı et kısmı dengeli giden ama tansiyon açısından baktığınızda kırmızı eti biraz daha aşağı tarafa çekmek lazım. Böbrek sağlığı açısından hasarlı böbreklerde de protein alımını biz genelde kısıtlıyoruz ama sağlıklı bir birey, böbreğinde herhangi bir sıkıntı olmayan kişi için bu çok da elzem bir durum değil. Ama klasik olarak baktığınızda son yıllarda mesela bununla ilgili çalışmalar var. Böbrek yetmezliği ve kalp için Akdeniz diyetine skorlamışlar. Yani işte şu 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 varsa 5 puanlık Akdeniz diyeti yapıyorsunuz. Akdeniz diyet puanınız, yani daha çok sebze meyve tükettiğiniz ne kadar yukarıdaysa puanınız o kadar daha az kalp ve böbrek sağlığınız etkileniyor. Dolayısıyla Akdeniz diyeti bence en iyi örnek alınabilecek diyet ama tuzsuz olmak kaydıyla.
Basın toplantısında dikkat çektiğiniz noktalardan bir diğeri de özellikle bilinçsiz ilaç kullanımı, özellikle ağrı kesici ve vitaminlerin kullanımı ve bitkisel desteklerin alımıydı.
Evet, evet. Bitkisel, evet.
Özellikle ağrı kesicilere gelelim.
Hı hı.
Dizi ağrıyan ağrı kesici alır, başı ağrıyan ağrı kesici alır. Biraz şöyle omuzları ağrısa kendisi adalelerinde hafif bir ağrı olsa yine ağrı kesici alır.
Evet, evet.
Ağrı kesiciler neden böbrekleri bu kadar etkiliyor?
Aslına bakarsanız yani iki tür etki mekanizması var. Biri kronik kullanıyorsanız, uzun vadede kronik kullandığınızda en masum kabul ettiğiniz ağrı kesici bile böbrekte olumsuzluk yaratıyor. Bir de böbreğin bir takım etkileriyle böbreği hemodinamisini, kanlanmasını, süzmesini etkiliyor. Yani siz bugün ağrı kesiciyle güne başladınız. Biliniz ki böbreğinizi birçok dış tehlikeye karşı açık bıraktınız. Çünkü böbreğin kanlanmasını olumsuz etkiliyor. Yani siz ağrı kesiciyi aldınız, akabinde bir sıvı kaybettiniz. Böbrek normalde kan akımını arttırarak bunu aşabilir. Ama süzmesini arttırır. Ama siz ağrı kesici aldığınız için bu cevabı veremiyor. Yani böbreği daha kırılgan hale getiriyor başka hasarlara karşı. Bunun yanı sıra da tabii su ve tuz tutulumu yapabiliyor. Özellikle hipertansiyon olan hastalarımızda kan basıncı oynamaya başlıyor. Dolayısıyla bir de tabii yaşlı grup burada biraz daha risk altında. Onu da unutmamak lazım. Yaşla beraber böbreğin süzmesi yavaşlanıyor, vücuttaki su azalıyor. Siz ağrı kesiciyi yoğun kullanırsanız bu yaş grubunda böbrekte hasar gelişme ihtimali daha da artıyor.
Şimdi son 4 dakika içindeyiz sohbetimizin.
Hı hı.
Ekran başında bizi izleyen kişiler Böbreklerini başka nasıl korumalılar? Daha konuşmadığımız şeyler var. Örneğin herhalde çok su içmek de gerekiyor. Ben biraz sözü size bırakayım.
Evet, sıvı. Burada tabii bir parantez için programın başında söylediğiniz şeye bir vurgu yapayım. Kalbi önemsiyoruz ama inanın kalp sağlığı ile ilgili hasarların, hastalıkların ilk ipuçları yine böbrekten çıkıyor. Bunu da unutmayalım. Yani böbreğinizi kontrol ettirdiğiniz zaman aslında siz tüm damar yatağınızı kontrol ettirmiş oluyorsunuz. O nedenle böbrek sağlığınızı korumak aynı zamanda kalp sağlığınızı da koruyor. Bunu da unutmamak lazım. Sıvı alımı biraz tartışılan bir konu. Çok yoğun sıvı almak böbrekte olumsuzluklar yaratabiliyor. Onun için dengeli sıvı alımı diyoruz. Burada suyun diğer sıvılara göre bir farklılığı yok. Çorba da bizim için sıvıdır, su da sıvıdır. Dolayısıyla hani şu kadar su olsun, tümü sıvının şu olsun diye bir ayrım yapmıyoruz. Bunu vurgulamak lazım.
Zararlı sıvılar var mı ama?
Zararlı sıvı derken genelde tabii hani kimyasal içeriği açısından tehlikeli olabilecek şeyler içeriyorsa zararlı olabilir. Ama hani öyle spesifik olarak ne söylenebilir? Çok yoğun örneğin maden suyu içilmesi tuz oranını arttırabilir. Onun dışında hani öyle çok spesifik olarak
Rejiden sözünüzü kestim. Çay kahve zararlı mı böbrekler için <laughs> diyorlar.
çay... <laughs> Şimdi bu çok tartışılan bir nokta. Kahvede özellikle taş açısından risk faktörü denir ama yapılan çalışmalar kahveyi çok yoğun içenlerin aslında çok da sıvı almalarından dolayı taş açısından büyük de risk altında olmadıklarını söylüyor. Çay için de aynı şey. Dolayısıyla sıvı alımı genel olarak yaz kış aylarında biraz fark etmeli. İklimsel farklılıklar önemli. Ama hani mutlak olarak böbreğimiz o kadar akıllı bir organ ki siz isterseniz 1 litre sıvı alın, o onu ona göre ayarlayabilir. Ama ortalama 2-2,5 litre. Yani dünyada genelde önerilen 2,5-3 litre yaz aylarında sıvı alımı. Ama buna işte dediğim gibi çorba, yemeğin suyu, içtiğiniz çay, kahve, su, zaten siz ister istemez o sıvıyı alıyorsunuz. Yani onun hiç farkına varmadan.
Başka yapılması gereken bir şey var mı?
İlaçlardan uzak duralım ve bilinçli ilaç kullanalım. Bitkisel ilaçlar yine vurgulanması gerekir. Son dönemlerde önemli sorunlarla karşımıza hastalar geliyor. Az sayıda ama gerçekten yaşamı tehdit eden olaylar yaşıyoruz. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek lazım. Sağlıklı yaşamak için de demin bahsettiğimiz gibi tuzumuza dikkat edeceğiz. Kilo yine çok önemli, onu da vurgulayalım. Türk toplumu yılda 1 kilo alıyor. Dolayısıyla fazla kilo böbrek yetmezliği için bir risk faktörü. Derneğimizin yaptığı çalışmada bunu gösterdik. Hareketsiz yaşam hem kalp hem böbrek sağlığı için önemli. Hareketsiz yaşamamak lazım. Bunun dışında da yine Tüm sağlığımız açısından sigara önemli bir faktör. O nedenle sigara kullanımı hem böbrek hasarı yaratıyor hem de var olanı hızlandırıyor. Dolayısıyla hani vücutta baktığınızda sağlıklı yaşamak için ne gerekiyorsa aynı şeyler böbrek için de geçerli.
Böbrek taşlarının peki böbrek üzerinde hasar yaratma ihtimali, yetmezliğe yol açma riski var mı?
Yani ilk sıralarda değil tabii ama dediğiniz gibi böbrek taşlarına bağlı böbrek yetmezlikleri de görüyoruz. Türkiye için tabii yine FMF, aile ve Akdeniz ateşi bir faktör. Buna bağlı böbrek yetmezlikleri görüyoruz ama ülkemizde de birçok ülke gibi hipertansiyon, diyabet ilk sırada. Arkadan da diğer hastalıklar geliyor böbrek yetmezliği açısından.
Çok teşekkür ederim ben Sağlığım İçin Her Şeye katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de Ankara'dan geldiniz. İyi yolculuklar diliyoruz dönerken size.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Sağlığım İçin Her Şeyi bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta gene aynı saatlerde cumartesi ve pazar ATV Avrupa ekranlarında sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.